<clears throat> Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrik devresi nasıl yapılır onu göstereceğim. Elektrik devresi diyor ama boş verin. Bunu okulda yaptık zaten. Şimdi gerekli olan pil yatağı, pil, bir tane ampulü buraya koyacağız. İşte garip bir şey. Anahtar. Böyle ya da böyle bir tane anahtar böyle oluyor işte. Ampul ve kablo. <clears throat> Bunları yapacağız. Bunlar da oyuncaklarım. Etrafa süslensin diye koydum. Evet. <clears throat> Pepe. Hatırlayan hatırladı. Şimdi ilk önce pil yatağını pilleri koyuyoruz. Başka ne koyabilirdik ki acaba? Ve sonra kısa devreyi anlatıyorum. Birinci yer. Kısa devre. <clears throat> İlk önce bunu buraya sarıyorsun, tamam mı? Bak çivi var bir tane burada. Siz görebilirsiniz. Bak şurada çivi var. Altında da bak garip bir şey var. Bu çiviye şunu sarıyorsun, tamam mı? Ama ilk önce bir tane büyüğünün yardımıyla maket bıçağı alıyorsun ve bunun önlerini kesiyorsun böyle. Çünkü çok kısa geliyor sana. Uzun yapmanız lazım. Uzun gelirse de kesmene gerek yok. Bunun işte kalan siyah tarafını değil, şu ince olan tarafını, işte kesilmiş tarafını buraya çivinin yerine böyle dolandırıyorsun. Ne artık ne kadar dolandırabilirsen. Ondan sonra kırmızıyı alıyorsun. Kırmızı normalde buraya gitmiş ama onu boş ver, o ikinci devrede. Lan düşme. Lan. Lan düşüyor. Heh. <clears throat> Kırmızıyı alıyorsunuz ve buraya siyah yaptığınız şeye aynı şey yapıyorsunuz. Beyazıyı boş verin siz. Ve sonsuza dek açık duran bir tane şey oluyor. Sonsuza dek değil de işte. Pil bitene kadar açık duran bir tane ampul oluyor. <clears throat> Veya şu siyahlıyı çıkarıp sadece şu metal şeyi değdirerek de açabilirsiniz. Değdirmek istemezseniz buraya bırakırsınız. İsterseniz de metal yeriyle buraya değdirirsiniz. İşte çiviye. Yine de açılmış olur. Böyle birleştirirseniz de sonsuza kadar açılmış olur. İkinci yol. Anahtarlı yol. <clears throat> İlk önce bu siyahlıyı yine aynı şeye dolandırıyorsunuz. Ve kırmızıyı bu sefer geliyorsunuz, tamam mı? Bu siyahlı şeyi görüyor musunuz? <clears throat> Bu siyahlı şeyi. Anahtarı. Artık bunda ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Onu da bir büyüğünüzden yardım alın. Biz siyahlı diyoruz. <clears throat> Bunun üstünden geçiriyorsunuz, tamam mı? Tamam mı? Ondan sonra altına işte üstünden geçiriyorsunuz. Burada ufak bir şey var ya, Allah. Heh, bak şurada görüyor musunuz? Burada silikon yapıldığı için gösterilmiyor. Bunun üstünden geçiriyorsunuz. Sonra böyle böyle yapıyorsunuz işte. Altta kalıyor. Bir yer geçirebilirsiniz. Tabi her zamanki gibi kesilmiş yeriyle işte. <clears throat> Tamam mı? Sonra beyaz alıyorsunuz, tamam mı? Şuraya bağlıyorsunuz. Ve beyazı da aynı şekilde buraya gerildiriyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Allah Allah, ne yap? Beyazı da aynı şekilde buraya çeviriyorsunuz. Ve ondan sonra böyle bir şey oluyor.
Bu arada dışarıda söndü diye düşünmeyin. Aydınlık yerlerde veya dışarıda falan hiç çalışmıyor. Neden mi? Yani çalışmıyor değil. Aydınlığını göstermiyor. Neden mi? Çünkü dışarıda çok aydınlık olduğu için. Böyle. Nasıl? Eğer videoyu beğenmezsen seni silahla vurarım. Vurarım. Vurarım.